Irz düşmanısınız. Hele sen Nihat Hatipoğlu. Benim arkamdan beddua ediyorsun. Aileme, dostlarıma haber gönderiyorsun. Bak ben anamın duasıyla yaşayan bir adamım. Ben anamın hatırı için bu aylarda bu videoyu yayınlatmayacağım. Ama senin bütün arsızlık, namussuzluklarını kardeşlerim ve ailece hepsini şimdi ben anlatacağım. Bu millet de sizin ne namussuz, ne şerefsiz, üç kardeş olduğunuzu görecek. Ben sana Ş, C diyeyim sen anla. Ablası da Eben Ömer Vehbi Hatipoğlu'nun sevgilisiydi. Güzel kasede almışlar sizi. Bendedir. Götünü başını oynattığın gün yayınlarım. ATV'de seni gördüğüm gün yayınlarım. Sende namus, şeref, haysiyet sahibiysen ulan sen din alimi değil misin ulan? Sen ATV gibi bir kanalda devleti soyan iki tane müptezel Serhat Albayrak ve Berat Albayrak kardeşlerin televizyonunda din alimi olarak program yapıyorsan bunu da Türkiye'de yaşayan, görev yapan bütün din alimleri de sana fetva mı verdi? Pezevenk sen orada program yapıyorsun. Bak ben seni nereden vuracağım?